Merhaba arkadaşlar. Bir Mavi Keyif videosuna daha hoş geldiniz. Bu akşamki konumuz deniz temizliği. Hepimiz yıllarca, yüzyıllarca her şeyin denize atılabileceğini ve denizin alıp götüreceğini düşünerek büyüdük, büyütüldük. Ama bunun çok büyük bir yalan olduğu, kocaman çöp dağlarıyla, okyanuslarda yüzen büyük adalarla, çöp adalarıyla karşımıza çıktı. 2017'de yapılan bir araştırmaya göre dünyada her yıl 2 milyon ton kuru atık ve endüstriyel atık denizlere, okyanuslara karışıyor. Ve bu miktar tabii ki gün geçtikçe artıyor. Denizlerimizi hem karadan hem de denizden kirletmeyi başarabiliyoruz insanoğlu olarak. Hem karadan kanalizasyonlar ve diğer kaynak sularına karıştırdığımız kirlilik ve hem de direkt denize arıtma tesislerini kullanmadan gönderdiğimiz kirlilik maalesef dünyayı ciddi şekilde tehdit eder duruma geldi. Gelişmekte olan ülkelerin %90'ının çöpleri arıtılmıyor maalesef. Bu çöpler direkt olarak arıtma görmeden karaya veya denize atılıyor. Bu dünyanın en büyük şu anda karşısına çıkan problemlerden bir tanesi. Zira her yıl 5 yaşın altında 1,5 milyon çocuk sadece kirli suların sebep olduğu hastalıklardan dolayı ölüyor. Bu çok büyük bir rakam. Hani kendimize sahip çıkmıyoruz, geleceğimize, çocuklarımıza sahip çıkmıyoruz. Bu bizim için çok endişe verici bir durum. Denizleri %80'i karadan insan eliyle kirletiliyor. Denizlerin kendi başına bırakıldığında doğal yaşamı bozması, kirletmesi gibi bir şey söz konusu değil. Arıtma tesisi maalesef ülkemizde de çok büyük bir sorun. Birçok tesiste arıtma tesisi zaten yok. Arıtma bulunmadığı gibi mevcut arıtmalar da çok fazla masraf çıkarttığı için kullanılmayan tesisler de var. Özellikle bu arıtma yapılmayan tesislerden gelen kirlilik direkt denizlere akıyor. Denizlere akmazsa nehirlere karışıyor ya da rüzgarla ve yağmurla tekrar bize geri dönüyor. 2018 yılında yapılan bir araştırmada Karadeniz'in 52 çeşit canlısından, balığından sadece 26'sı kalmış geriye. Marmara'da 70'li yıllarda ekonomik değeri olan, ekonomik değeri diyorum hani sadece görülen balıklar değil, hakikaten satılarak para kazanılan 124 balık çeşidi artık yok. Aldığımız nefesin %70'inin oksijenini denizlerden karşılıyoruz. Denizler aslında bizim için havadan daha da kıymetli. Bunun kıymetini bilmemiz ve sahip çıkmamız gerekiyor. Ufak ufak artık bir şeylere sahip çıkmaya başlıyoruz diye düşünmek istiyorum iyi niyetli. Ama kirletmemizin yanında çabalarımızın hiçbir anlamı yok maalesef. Ülkemizde de Kirliliğe olan katkımız yanı sıra enteresan bir şekilde dalış turizmi hızla gelişiyor. Dört tarafı denizlerle çevrili bir ada değiliz. Üç tarafımız denizlerle çevrili ama şu ana kadar denizle çok da haşır neşir olmuş bir millet değiliz. Bundan sonra artık hem gemicilikle hem işte yelkenle hem dalışla ilgilenmeye başladık. Buna her geçen gün insanlarımızın ilgisi artıyor. Bu ilgiyle birlikte sualtı kirliliğinin ne kadar ileri boyutlara taşındığını da fark etmiş bulunuyoruz. Özellikle dalış turizminin artık gittiğimiz her dalış merkezinde, daha doğrusu her tatil noktasında, kıyılardaki bütün turizm noktalarında dalış merkezleri var artık. İstediğiniz her yerde dalış yapabiliyorsunuz ve bize rağmen, insanoğluna rağmen hala çok iyi dalış noktalarımız var. 20 sene önce çok başka olan, çok daha balık çeşitliliği, organizma çeşitliliği, canlı ve bitki çeşitliliği, sualtı bitki çeşitliliği fazlayken bizim artık bunların çoğunu kaybetmiş olduğumuz aşikar. Ancak buna rağmen denizin altı o kadar güzel, o kadar keyifli ki hani insan daldıkça çok gördüklerinin karşısında çok üzülüyor. Daha çok temizlemekle ilgili bunu bir saplantı haline getiriyorsunuz eğer dalmaya gönül verdiyseniz. Mesela insanlar denize girip çıkıyorlar. Ay ne kadar pis, işte bunları buraya kim atmış, bu insanlar da hiç atmıyor falan filan kısmını artık geçmemiz gerekiyor. Çünkü artık bizim yapmamız gereken, denize zaten çöp atmadığımızı düşünmek istiyorum ama atılan çöpleri de dışarıya çıkartmamız gerekiyor. Suyun altına girdiğimizde gördüğümüz suyun altında olmaması gereken her şeyi yüzeye çıkartmamız gerekiyor. Bunları şöyle ayırabiliriz. Büyük tekneler ya da uçaklar batırılıyor. Hem sualtı canlılarına ev olsunlar hem de işte dalış turizmini desteklesinler diye. Bunlar okey, çok büyük kütleler. Ama bunun yanı sıra bizim attığımız pet şişeler, sigaralar, çöpler, işte önceden denizin götüreceğini düşündüğümüz çamaşır makineleri, bulaşık makineleri, ev eşyaları gibi aşağısı sonsuz bir kirlilik düzeyinde. Bunların hepsinin aşağıdan çıkartılması lazım. Neden? Çünkü biz deniz canlılarını, deniz bitkilerini ancak bu kirliliği temizlersek yaşatabiliriz. Kalanları en azından yaşatmak çabasında olmalıyız. Neden derseniz, eğer bu kirliliğe devam edersek ve temizlik için bir şeylere çabalamazsak şayet, aşağıya attığımız çöpler bir şekilde minik partiküller haline geliyor. Mikroplastikler haline geliyor ve suda bulunan canlılar bunları tüketmeye başlıyor. Birçoğunun ölümüne sebep oluyor. Kalan sağları da biz aşırı avlanma dolayısıyla avlıyoruz ve bunlar sofralarımıza geliyor. Kendi çöpümüzle Dolaylı yoldan kendimizi zehirlemiş oluyoruz. Bunlar çok dikkat edilmesi gereken konular. Çok ehemmiyet gösterilmesi gereken konular. Az önce de söyledim, çöp atmak, kirlilik yaratmak, işte arıtması yapılmamış tesislerden denize atıklarımızı bırakmak, bunlar artık konuşulmaması gereken, asla düşünülmemesi gereken şeyler. Artık maliyetlerimizi bu çöpleri temizlemek için kullanmamız gerekiyor. Deniz ekosisteminin bozulmaması lazım. Deniz canlılarının sağlığı, atık plastiklerin sebep olduğu, deniz canlılarının yedikleri mikroplastikler dolayısıyla bize geçiyor dedim az önce. Bunların yanı sıra artık belediyeler çevre konusunda biraz daha ciddiler. En azından bazıları bir şeyler yapmaya çabalıyor. Ama bu sadece o belediyenin lokal olarak o bölgede yaptığı temizlikle kalıyor maalesef. Hani toplanıyoruz, hadi bugün buraları temizleyelim diyoruz. Suyun altı temizleniyor, kumsallar temizleniyor. Bir ay sonra aynı yere gittiğinizde daha da çok kirlilik görüyorsunuz. Mühim olan temizleyebilmek değil, temizlemek zorunda kalmamak. Bunu yapabilmemiz. Dolayısıyla hepimizden, hep özellikle dalış camiasında zaten herkes çok farkında olayın ve elimizden geleni yapıyoruz. Her dalışta yanımızda fileler oluyor. Suyun altında olmaması gereken şeyleri, pet şişeleri, camları, işte lastikleri çıkartmaya çalışıyoruz mümkün olduğu kadar. Bunların ricam sizden, Mavi Keyif adına. Biz zaten yapıyoruz ama lütfen siz de yapın. Atmadığımız gibi aşağıda olan çöpleri de yukarıya çıkartıp en azından artık bizden sonra gelecek nesillere görebilecekleri bir şeyler bırakabilmeyi sağlamamız gerekiyor. Lütfen bizimle kalın, videolarımızı izlemeye devam edin ve suyu temiz tutun.